Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Narvie Efsanesi Bölüm bir.
Ve bir de bakmış ki o kötü koku üzerindeki bebek bezinden geliyor.
Hmm. Ah!
Ehe, geri sarıyorum. Bezinden geliyor.
Aa!
Vay.
Reflekslerin harika.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi de sıra bende. Sakının.
Aa.
Çünkü bu korkunç canavar bebeklerden nefret eder. Ve işte karşınızda Narvie Efsanesi.
Aa,
Aa, Narvi.
Vay, Narvi.
Narvi.
Narvie sahip olduğu altın boynuz gücüyle baktığı her şeyi altına dönüştürebilir.
Altın emziğe de bakmış olması lazım. Demek altın olmasının sebebi buymuş.
Evet.
Benim sörf tahtamı da altına çevirebilir mi?
Bugüne kadar hiçbir bebek Narvi'ye yaklaşmaya cesaret edemedi.
Hı? O zaman bunu istemiyorum.
Ben istiyorum. Ben gidip yeni takım yıldızlar keşfedeceğim. Bu daha az tehlikeli.
Ha?
Ben fotoğraf çekmek istiyorum.
Ah, hey! Flaşı kapatsana. Göremiyoruz burada.
Peki size yolu kim gösterecek?
Sence kim?
Sence kim?
Hı?
Sence kim?
Sence kim?
Hı? Bu benim başıma çok konuştuğum için geldi.
Canavar o kadar da kötü olamaz.
Sence altın gücü doğru mu?
Ben bakmayacağım. Belki de doğrudur.
Şekerin güneş gözlüğü.
Evet, ödünç aldım.
Ah! Çok yaklaştık. Beni izleyin.
İnanamıyorum. Üç saattir yürüyoruz ve hala aynı yerdeyiz.
Eve mi dönsek acaba bebekler? Altın bir taş.
Altın bir taş. Bu sadece bir anlama gelebilir.
Ha?
Aa, bu Narvi'nin mağarası.
Bu Narvi'nin mağarası.
Mağarayı gördüğünüze göre Narvie uyanmadan eve dönebiliriz. Aa!
Narvie, seninle tanışmak istiyoruz. Dondurma sever misin? İmdat, imdat! Bizi altına dönüştürecek.
Aa! Belki de niyeti bizi altına dönüştürmek değildi. Altın dondurmanın tadına bakmamızı istemiş olabilir.
Altın dondurma çok lezzetlidir.
Çok yazık oldu. Korktum ve onu düşürdüm.
Şimdi fotoğraf çekmenin sırası değil Degi. Bu ciddi bir mesele.
Oraya geri dönüp dondurmayı alabiliriz.
Ben oraya geri dönmem.
Hey, sinirimi bozuyorsun ama.
Ha?
Aa! Narvie de bebekmiş.
Aha.
Tıpkı bizim gibi.
Ve yalnız.
Zavallı Narvie, onunla arkadaş olmak istemediğimizi düşünmüş olmalı.
Zavallı Narvie.
Bunun düzeltmenin tek bir yolu var. Zamanı geri sarmak. Hmm, ama bunun tadı hiç yokmuş. Narvie, arkadaşın olmak istiyoruz. Bizden korkma.
Narvie, bizimle oynamak istemez misin?
Vay, bunlara bayıldım.
Çok özür dilerim. Baktığım her şey altına dönüşüyor. Hem de her şey. Evcil hayvanım bile bir altın heykele dönüştü.
Ona yardım etmeliyiz.
Üzülme Narvie. Güçlerimi kullanmayı öğrenene kadar ben de her şeyi dondurmaya dönüştürüyordum. Senin sadece biraz antrenmana ihtiyacın var.
İşte eğer şekin güneş gözlüğünü takarsan gözlerini kapatmana gerek kalmaz.
Hı?
Az kalsın tırnaklarım altına boyanacaktı. Vay!
Çok şık oldun. Şu tarza bak. Bayıldım.
Hazırlıklar başlasın.
Bunları görebiliyor musun? Hadi şimdi dene ama yavaş ol.
Vay! Vay!
Bu düşündüğümden biraz daha zor olabilir.
Ah. Vay! Galiba artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Bir dene. Mükemmel. Ee, bunun hiçbir tadı yok.
Kimsenin altına dönüşmesinden endişe etmeden birlikte biberondan bir şeyler içmek harika.
Bebeklerden nefret etmediğini biliyordum.
Arkadaşım olduğunuz için teşekkür ederim.
Golden Magic Tears!
Vay, bu harika.
Vay, harika.
Altın pijama.
Vay. <laughs>
Sizin sayenizde artık hiç kimseyi altına dönüştürmeyeceğim. Ama zavallı Nara.
Ona yardım etmeliyiz. Bakalım Cry Babies Nara'nın hayata dönmesine yardım edebilecek mi? Gelecek bölümü kaçırmayın.